İkinci el otomobil pazarı caziptir. Çünkü nispeten az bir parayla mükemmel yol tutuşu ve birçok konfor seçeneği sunan, hatta bazen premium sınıf bir otomobil satın alabilirsiniz. Ancak avantajların yanı sıra, sık sık arızalanma gibi pahalı sorunlara yol açabilen gizli dezavantajlar da vardır. Bugün, hangi otomobillerin en sık arızalandığını ve sahiplerinden önemli yatırımlar gerektirdiğini analiz edeceğiz. Üçüncü nesil Land Rover Range Rover ile başlayalım. Premium bir İngiliz S U V. Arızalandığına dair söylentiler nedeniyle en güvenilmez otomobiller listesinin başında yer alabilir. Görünüşe göre, neden böyle bir arabayı düşünelim ki? Ancak, ikinci el pazarındaki cazip fiyatı alıcıları cezbetmeye devam ediyor. Bu Brit'in güvenilmezliği hakkındaki söylentiler birçok yönden abartılı. Motor ve şanzıman burada oldukça dayanıklı. Ancak bakım maliyetleri hala yüksek. Örneğin, yağ değişimi yüksek bir meblağ tutabilir ve hava filtresi de işçilik göz önüne alındığında ucuz değil. Orijinal yedek parça kullanıyorsanız ön fren balatalarının değiştirilmesi önemli maliyetler gerektirecektir. Zamanlama zincirleri yaklaşık yüz elli ila iki yüz bin kilometrede bir değiştirilir ve bu da pahalıdır. Direksiyon kremayeri yüz bin kilometreye bile dayanmayabilir ve değişimi ucuz olmayacaktır. Süspansiyonla ilgili durum daha da kötü. Her bir amortisöre takılan gövde, pozisyon sensörleri oldukça pahalı ve nadiren yüz elli bin kilometreden uzun süren havalı süspansiyon ciddi bir yatırım gerektiriyor. Kir ve tuz, Range Rover süspansiyonunun gerçek düşmanlarıdır. Bu yüzden satın almaya karar verirseniz, hava yaylarını düzenli olarak yıkayın. Genel olarak, satın aldıktan sonra yeterince sorun çıkacaktır. İstatistiklere göre, her on araçtan sadece biri sorunsuzdur. Riske değer mi? Listede bir sonraki sırada dördüncü nesil Mercedes-Benz S-Serisi W iki yüz yirmi yer alıyor. Bu araç, muhafazakar W yüz kırktan sonra teknik açıdan bir atılımdı. Ancak ne yazık ki sınıfının en başarısız modellerinden biri oldu. Sorunlar, Mercedes için tipik olmayan havalı süspansiyon ve zayıf boya ile başlıyor. Cazip bir fiyata bile olsa, yalnızca bu modelin gerçek hayranları satın almalı. İkinci el piyasadaki W iki yüz yirmilerin çoğu kötü durumdadır. Her ikinci araçtan biri tamir beklentisiyle, her üçüncü araçtan biri yedek, P T S ile satılmaktadır. Her dördüncü araçtan biri ödenmemiş cezalar veya kaza geçmişine sahiptir ve her beşinci araçtan biri tescil kısıtlamalarına tabi olabilir. Başlıca ve en pahalı sorun hava süspansiyonudur. Kirli ve soğuk hava koşullarında kullanım ömrü yalnızca birkaç yıldır ve amortisörleri değiştirmek oldukça pahalıdır.
Bir diğer ciddi dezavantaj ise elektronik aksamdır. Kontrol ünitesi sık sık arızalanır ve maliyeti yüksektir. Optitron gösterge panellerinin voltaj dalgalanmaları nedeniyle bozulması nadir değildir ve onarımları da ucuz değildir. Yedek parça fiyatlarının son zamanlarda önemli ölçüde arttığı düşünüldüğünde, uygun fiyatlı servisleri tercih etmek faydalı olacaktır. Örneğin On the Spot'taki arkadaşlarımız, sadece birkaç tıklamayla en yakın araç servisini harika fırsatlarla bulmanıza yardımcı oluyor. Kullanışlı, hızlı ve ücretsizdir ve kesinlikle tasarruf etmenizi sağlar. Listede bir sonraki sırada Audi A dört B sekiz var, dört segman, şık tasarım, mükemmel yol tutuşu ve yüksek onarım maliyetleri. Yeniden şekillendirme öncesi, modellerin temel sorunu, yağ kanallarını tıkayan ve motorun yağ yemeye başlamasına neden olan ince yağ sıyırıcı segmanlarıdır. Tedavi, pahalı olan piston grubunun değiştirilmesidir. İkinci yaygın sorun, her altmış ila yetmiş bin kilometrede bir değiştirilmesi gereken sızdıran bir pompadır. Zamanlama zincirinde bozulma da nadir değildir ve en kötü durumda onarım, silindir kapağının onarılmasını gerektirir. Robotik şanzımanlı araçlarda, kirli yağ nedeniyle mekatronik aksam zarar görür. A dört'ün süspansiyonu da pek güvenilir değil. Alüminyum kollar ve göbek yatakları, bilyalı mafsallar gibi yaklaşık seksen bin kilometre dayanıyor. İkinci el pazarında her ikinci A dört çift P T S ile, her üçüncü A dört ise düşük kilometre veya kısıtlamalarla satılıyor ve hatta bazıları rehin veya talep görüyor. Arabaların sadece yüzde yedisi sorunsuz satılıyor. Sorunlu B sekiz yerine daha pahalı da olsa yeniden tasarlanmış versiyonu düşünmek daha iyi. Sıradaki kahramanımız Porsche Cayenne Turbo, dokuz yüz elli beş bölü dokuz yüz elli yedi. iki binlerin başında, güçlü motorları, mükemmel yol tutuşu ve birçok seçeneği sayesinde bir spor crossover'ın standardı haline geldi. Günümüzde bu hayal daha ulaşılabilir hale geldi. Ancak satın almak için acele etmeyin. Almanın yeterince sorunu var ve bunların giderilmesi aracın kendisinden daha pahalıya mal olabilir. sekiz silindirli motorlarda genellikle silindir aşınmaları olur ve bunların onarımı, sarf malzemelerinin değiştirilmesiyle birlikte manşon onarımı çok pahalıya mal olur. Türbinlerin değiştirilmesi de ucuz değildir, tıpkı iki adet bulunan yakıt pompaları gibi. Araçta gövde devrilme önleme sistemi varsa, aktif dengeleyicilerin arızalanmasına hazırlıklı olun. Bu tür araçlara takılan tandem hidrolik direksiyon pompası ek maliyet gerektirecektir. Cayenne'in tipik yaşa bağlı sorunları, aracın maliyetini kolayca aşabilir. Bu araçlar genellikle kaza geçmişi, onarım masrafları veya ödenmemiş cezalarla satılır. Çürümez ününe rağmen satın almaya değmez.
Listemiz, dinamikleri, ferah iç mekanı ve göz alıcı tasarımıyla bir zamanlar pazarı fetheden şık bir Japon crossover olan Mazda C X yedi ile sona eriyor. Artık ikinci el bir C X yedi, birçok yeni bütçe dostu otomobilden daha ucuza satın alınabiliyor. Ancak yatırım yapmaya hazır olun. iki virgül üç litrelik motorlardaki türbin uzun ömürlü değil, yaklaşık yüz bin kilometre ve yenisi de ucuz olmayacak. Zamanlama zinciri biraz daha dayanıklı, ancak ciddi masraflar gerektiriyor. Soğutma sistemi kötü tasarlanmış. Radyatör en ufak bir aşırı ısınmada bozuluyor ve borular ile termostat sarf malzemesi haline geliyor. Otomatik şanzımandaki kirli yağ, hidrolik ünitenin arızalanmasına yol açıyor ve yenisinin takılması pahalıya mal oluyor. Yani, bu arabaların durumu ortada, fazladan paranız varsa ve risk almaya hazırsanız deneyebilirsiniz. Arızalar sadece istatistik ama iyimserlik uyandırmıyor. Hepsi bu. Yorumlara hangi arabaların en pahalı olduğunu ve hangilerinin kesinlikle alınmaya değmeyeceğini yazın. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, ileride birçok ilginç şey var. Yakında görüşmek üzere.